Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, üç çarpı dört ile üç çarpı üç ile dört çarpı dörtü nasıl çalışıyor onu anlattım. Arkadaşlar şimdi e, bu beyazlardan bir e, e, artı yapın şimdi. Beyazlardan bir artı yapın. Mesela sonun gibi değil. Bir dakika. Bir saniye. Beyazlardan bir artı yapın. Bir dakika. Şöyle beyazlardan bir artı yapın. Daha sonra e, bu artının <coughs> bu artının e, tam tersinde bir tane e, sarı olması lazım. O artının beyazlarını o şeye taşıyın. Şunun gibi. Böyle. Daha sonra e, e, küpünüz manyetikse e, köşelerini doldurun. <laughs> Daha kolay oluyor öyle. E, ama manyetik değilse yani şunun gibi mesela bakın bu gibi de e, yapalım birazdan. Yani mesela biraz mantığı var, bu kadar. Daha sonra karıştırın olur o bir şekilde.
Ay aman dizim.
E, dört çarpı dörde geldik şimdi. dört çarpı dörde hemen karıştırıyorum bir saniye. Ben zaten karıştırayım da. Yani bu arada dört çarpı dördüm yeni. Şöyle karıştırdım. İlk önce şunun gibi. Bir saniye onu yapayım öyle. Şunun gibi bir e, şekil oluşturun. Böyle hep aynı köşesi olması lazım. Şunu alın ve şöyle.
Şu şekilde bakın. Şöyle de e, oluyor küpünüz.
Bak burada da varmış yazdılar kızarmış olmuyor.
Oh, ödüm patladı lan. Çok daha çok kolay. Böyle işte. İşte ben bu gibi yapıp geleyim. Ben videoyu kapatıyorum. Bunu bir yapayım ben. Zaten ben bunu e, birazdan e, yaparım. E, dört çarpı dördünüz olduysa e, ya da üç çarpı üç çarpı üçünüz olduysa e, abone olun, like atın ve oldu e, kesinlikle. Ya la yoksa işte e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, bu video biraz e, kısa oldu ama olsun. Bay bay.